Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. O zaman başlayalım. Şimdi Bayram Ali abimlere troll yapacağız, kışkırtma.
Arkadaşlar bugün Bamla abimle troll yapacağız.
Arkadaşlar şimdi bu da bin abone özel ve üçüncü bin abone özel ise tabii ki de canlı yayın olacak ama onu açabilirsek tabii. Ama şimdi bu
Arkadaşlar bende de canlı yayın olabilir.
evet, şimdi arkadaşlar hemen geçelim. Onların yanına gittim. Sanki renklere dokunmamacı ve basmamacı videosu çekiyormuş gibi yapacağız. O zaman başlayalım. Öyle yapacağız.
İşte sakin sessiz.
Hiç belirtmiyoruz.
Aşağıdan.
Bu arada biz e, renklere basmamacı dokunmamacı çekiyoruz.
Gel gel.
Beyaza basmak yasak ve dokunmak da.
On iki on seviye benimki.
Arkadaşlar bir seviye geçmiş olsun.
Allah arkadaş.
Benimki kaç seviye?
Onun başta gözünü seven düşmesi. Arkadaşlar.
Ne oldu
Arkadaşlar şeyi kameradan görmüşsünüz.
Daha erken bırak alamadım.
Ya da beyaz kapandı.
Orada da silahşör niye kullanıyor ki?
Kahverengi basmak ve dokunmak yasak.
Hayır Melih Peka'ya vurma.
Gel kanka, var buralarda dolaşacak.
Bak ağzına bir gün öyle bir...
Ya annemin şu anneannem söylesene ya.
Anne bacağıma oturuyorlar.
Nasıl?
Çorabımı da çıkartıyorlar.
Tamam hadi kalk kalk.
Yok.
Dersini yap hadi.
Oh da dersini yapıyor. Güzel.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Allah Allah.
Tamam yataktan kalkar mısınız hadi.
Kimler?
Hepimiz. Tamam. Kahverengi basmak yasak.
Ağzı tam da sona geliyor orada gidiyor ya.
Aa. Vuramadım kuleye. Kuleye vursam şu an.
Bayram abi. Ne yapıyorsun? Ve buraya
Siyah dokunmak ve basmak yasak.
yani git. Kahve, kahverengiye basmak dokunmak yasak. Şu an bayağı bir güzel gidiyoruz.
Beyaza dokunmak ve basmak yasak. Şaka şaka var.
Ay cadı oraya aldı.
Cadı oraya aldı.
Oy anam bari ayaklarını koyayım.
Ya onu ateş etmeden direkt oraya ateş etseniz.
La
Öyle bir...
Ya Keloğlan'daki cadının aklına benziyor.
la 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 la. Bari Bamlı abimin telefonunu vereyim bari Bamlı abi.
O da boş boş şeylere saldırıyordu ya.
Bamlı abi ay ay telefon yararlıdır.
Çıkın oradan Bayram abi odaları yapacakmış.
Öyle. Oğlum çıkma lan.
Oy.
İki canının da canı bir olmasın. At şunu.
Çok güzel masaya koyuyoruz ayaklarımızı.
Allah suratına ateş.
Oraya aldım.
Vur lan.
Neyse ya biz bu ortadan çıkalım ha.
Lan lan bu ne?
Soktu çıkardı.
İyi. Ne?
Bırak.
Yok oğlum.
Oo, onun kartları.
Ben bu kadar.
Oo, onun kartları.
Eyvallah kardeşim.
Uy, çok güzel. Arkadaşlar kartlar çok güzel. Oy, yes.
Berat, Berat.
Bir tane kart alayım, dur.
Hayır, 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 hayır.
Ben beslenmeye
Hangisi?
Gitme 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 gitme.
Sağdaki.
Yemin et.
Oğlum sen ne istiyorsun lan?
Tamam. Arkadaşlar çok fazla ağır oldu.
Ay işte çok falan var ya, kızdırmış olabiliriz. O zaman yedirmiştim.
Ne? Tamam anne.
Arkadaşlar burada video çok kısa oldu ama şu an daha yapsak var ya.
Ay.
Biteriz biz. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Abone ve like atmayı unutmayın.
<coughs> Unutmayın çünkü arkadaşlar çok e, kısa oldu ama.
Bu bir abone olsa bana bir tane kışkırtma.
Hı. Evet o zaman görüşürüz. Bay bay. Neden bu kadar az oldu derdim bilmiyorum. Bay bay. Lan kapanıyor.
Ben
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Emmi ne yapıyorsun? Yok ben.